Efendim Elif?
Canım çok sıkılıyor.
Kızım niye canın sıkılıyor? Bak Bücür burada, Bücür'le beraber oynasan, o da oyun oynamak istiyor galiba, baksana.
Anne gene geliyor elimi ısırıyor.
Aa, niye yaramazlık yapıyorsun sen Bücür? Aa, kabul etmiyor, ben ısırmadım diyor bak. Ay Elif, inanmıyorum sana ya.
Anne bir abur cubur keyfi yapsak olur mu?
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım, kitap okudum. Sonra ıı, öğretmenin istediği şeyleri çantama koydum. Sunum için hazır, sunum için hazırlandım.
Oo, o zaman tamam, abur cubur keyfini hak etmişsindir. Hemen getiriyorum.
Birazcık telefon izleyeyim dedim. Yine canım sıkıldı, seni çağırdım.
Tamam, hemen abur cubur, şöyle güzel bir abur cubur paketi hazırlıyorum. Birlikte keyif yapıyoruz. Sen de televizyonu açıyorsun, tamam mı?
Ama açıyorum.
Tamam hadi gel. Bücür nereye gitti? Aa, Bücür bize küstü kaçtı Elif, görüyor musun? Bücür nereye gittin yaramaz kedi seni Bücür. Neyse, ben zaten Elif Sinem'e böyle bir abur cubur paketi hazırlamıştım. İçinde bir sürü çikolata var. Hadi götürelim bakalım. Aa Bücür nerelerdesin sen? Ay pasta vermiyor, şuna bak, küstü bize. Neyse Elif Sinem bak getirdim. İçinde bir sürü çikolata var. Her çeşitten var, rengarenk var. Gel otur bakalım şuraya. Neyse Elif bu burada dursun da biz bir tane Bücür ikna edelim gelelim ya. Onun küsmesi hiç içime sinmedi benim ya.
Evet bir arayalım bulalım.
Mutfağa gitti, gel gel. Hadi birlikte gidelim, koş. Bücür. Bücür. Niye küstü ki bize o ya? Bücür buralarda bir yerde anneciğim, masanın altına falan girmiş olmalı. Elif orada mıymış anneciğim?
Hı hı.
Bücür ne yapıyorsun annem sen burada? Aa bize küsmüş gelmiş buraya saklanmış Elif.
Evet.
Gel Bücür gel, sen de bizimle abur cubur keyfi yap, sana da mamikler verelim. Ödül mamiği verelim mi sana?
O kıstırıyor.
Gel Elif, dolapta ödül maması vardı, ona ödül maması verelim de bizimle barışsın bari, gel bakalım.
Hadi verelim.
Şapşik sen niye küsüyorsun ya? Gel, senin de var abur cubur mamiklerin, gel.
Tabii ki.
Değil mi Elif?
Evet.
Hadi geç mutfakta, dolapta anneciğim. Neyse hadi ben de içeriye gideyim. Hii, eyvah eyvah. Bunlar da nereden çıktı? Oh, no. Ay, akşam Elif Sinem ve babası ninjalı bir şeyler seyrediyordu. Resmen bunlar televizyondan fırlamış gibi. Odanın ortasındalar. Ay biz var mıyız yok muyuz diye bakıyorlar sağa sola.
Anne.
Bunlar ne için geldi? Elif.
Anne ne oldu ne oldu?
Elif sabah babanla birlikte ninja filmi seyrediyordun ya.
Evet, ninja oyuncağı da aldım.
Odada kim var? Gel bak gel. Gel bak. Görüyor musun?
Ninja!
Elif niye seviniyorsun? Buraya gel. Eyvah Elif gitti. Elif buraya gel.
Ay korktum.
Kızım gel buraya, niye yanlarına gidiyorsun? Bunlar ne arıyorlar? Elif hemen saklanmamız lazım. Koş koş koş. Hemen saklan, koş koş mutfağa saklan. Oraya değil. Oraya olmaz, oradan bizi görür karşıdan. Hemen masanın altına saklanmamız lazım. Geç çabuk, geç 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 geç. Elif buraya mı saklanıyorsun? Çok güzel, burada dur tamam mı anneciğim? Ben de şuraya saklanıyorum. Bekleyelim. Elif Sinem, Bücür nerede?
Anne bütün
Bücür. Bücür. Bücür neredesin? Elif Bücür balkonda yok. Bücür buraya gel.
ben alacağım.
Elif. Hayır alma, bekle. Elif gitme anneciğim ya.
Oh no!
Bücür'e seslen gelsin oradan.
Bücür.
Bücür. Eyvah eyvah Elif de gitti. Ne yapacağız şimdi? Bücür. Elif Bücür nerede? Bücür.
Bücür.
Yok mu Bücür?
Yok.
Neyse sen gel buraya, ödül mamasını duyunca belki gelir. Hemen saklan şuraya geri. Geç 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 çabuk çabuk çabuk.
Anne burada burada.
Burada mı Bücür? Hii, Bücür buraya saklanmış. Kuzucuğum sen de mi korktun onlardan ya? Elif gel sen de şuraya saklan anneciğim. Yanında otur Bücür'ün, tamam mı? Bücür gitme.
Ah mutfak.
Eyvah geri gitti. Hah, balkona mı çıktı? Bücür gel anneciğim. Ne yapacağız Elif? Hii, telefonu ne yaptın?
Ee, şeyde dur geliyorum.
Koş koş balkona çık, babanı ara hemen hadi. Çabuk. Hemen Elif Sinem sessiz ol, gel buraya. Ay şuradan gelirler mi acaba Elif? Sence gel. Kız ne yapıyorsun? Sessiz ol. Buraya gel. Şuraya saklan, oradan arkadan görürler.
Şarjı bitmiş.
Hii, eyvah ne yapacağız şimdi? Bücür. Bücür ne yapacağız şimdi ya? Bücür telefonu da getiremez. Yukarıda yedek telefon var anneciğim. Tam kapıyı kapat, Bücür orada dursun. İçeriye gitmesin sakın. Elif dur bakayım, ninjalar hadi içeriye gelirse ne yapacağız şimdi? Geç bu tarafa geç, şuraya yanıma gel.
Anne şarj etmeliyiz.
Şarj etmeliyiz de şarj aleti de yok. Burada bekle şimdi sen, tamam mı? Bakacağım. Eyvah eyvah Elif, bunlar mutfağa geldi anneciğim. Bunlar ne arıyorlar böyle? Elif bunlar ne aradığını sen biliyor musun? Filmini seyrettin belki bilirsin. Telefon açıldı mı? Açıldı, babanı ara çabuk çabuk babanı ara. Eyvah eyvah. Elif bunlar buraya geldiler, bizim saklanmamız lazım.
Anne. Babam telefonu açmıyor.
Ay baban da lazım olduğu zaman telefonu açmıyor.
Evet.
Şimdi hatırla bakayım. Ninjalar bu filmde ne arıyordu, ne istiyordu?
Ee, anne ninjalar abur cubur.
Abur cubur mu istiyordu? O nasıl ninja filmi Elif?
Ee, ninja kaplumbağalar vardı. Sonra abur cubur falan istiyordu.
E abur cubur yumurtası içeride. Hadi gidelim o zaman. Aa gitmişler Elif, koş. Dikkatlice bekle. Bekle bekle dikkatlice gel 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 gel. Hemen şuraya saklanmaya hazır ol. Bekle şurada. Ben hemen kontrol edip geliyorum. Elif niye dinlemiyorsun beni?
Yok anne.
Oradalar mı? Oradalar mı anneciğim? Gitmişler mi? Ay kurtulduk desene Elif. Tamam o zaman ne yapacağız? Bunları vereceğiz o zaman. Elif eyvah eyvah. Elif bunları vereceğiz. Başka çaremiz kalmadı eğer tekrar gelirlerse. Şimdilik burada mı? Aa Elif aralıktan sesleri geliyor.
Oo, Elif Sinem abur cubur yemeye başladı. Anneciğim bunlardan yeme, bunlar böylece dursun. Eğer gelirlerse bunları onlara verelim, tamam mı? Hii, Elif sesler geliyor.
Anne şu köşeye saklanalım.
Dur bekle, önce benim bakmam lazım. Tut şunu. Tut, bekle beni. Şuraya otur. Otur buraya. Bekle beni. Eğer içeriye girmeye çalışırlarsa oraya saklanacağız, tamam mı? Bakacağım hemen, buradalar mı, aralıktalar mı? Hii, Elif Sinem bunlar bizi arıyor galiba. Baksana aralıktalar şimdi de. Yukarıya mı çıkacaklar acaba, buraya mı gel? Hii, buraya bakıyor. Hemen kapıyı kapatmam lazım. Elif buraya baktılar. Hemen kapıyı kapatmam lazım. Koş. Koş koş koş. Aa, şaşkın kız abur cubur yiyor ya. Şu tahtayı hemen buraya çekelim. Çek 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 çek. Elif ne yapacağız şimdi ya? Kapının ağzındalardı, buraya baktılar.
Anne Ninja filminde aynen böyle oluyordu. Buzdolabı koyuyorlardı ama Ninja açabiliyordu.
O zaman başka çare yok. Mecbur kapıyı açacağız, bunları vereceğiz. Aç kapıyı anneciğim. Aç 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 aç, bunları verelim. Başka çaremiz kalmadı.
Anne orada yoklar.
Nasıl yoklar ya? Bücür balkonda. Elif Bücür'ü balkonda unuttuk.
Anne burada da yok.
Gitti mi ninjalar? Balkonda mı yoksa? Elif balkona mı gittiler? Abur cuburlar şurada dursun.
Balkonda da yok.
Aç bakacağım balkona. Dikkatli ol, tamam mı? Aç kapıyı, aç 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 aç. Elif dur, çıkma. Eyvah Elif. Çıkma, burada dur, bekle. Hemen bakacağım. Elif bunlar balkona çıkmış. Bunlar Bücür'ün peşinde. Hii, Bücür'ü de kendileri gibi yetiştirecekler galiba. Elif hemen kapıyı kapat. Elif buraya gel. Bücür burada mı? Elif hemen şu kapıyı kapatmalısın çabuk. Kapıyı kapat kapat kapat, kilitle. Hı, tamam oradan gitsinler, kapat. Bücür de aldın mı? Aferin kızıma. Işığı da kapatalım.
Bak geliyor.
Kapıyı da kilitleyelim. Ay Bücür'ü kurtardık diye teşekkür ediyor anneciğim. Ay Bücür, bunlar abur cuburun peşinde değilmiş. Senin peşindeymiş Bücür'üm benim ya. Hii, kuzucuğum benim, biz seni balkonda unuttuk. Az kalsın seni götürecekti.
Anne kalbi çok hızlı atıyor.
Korkmuş demek ki anneciğim. Geç geç burayı da kapıyı. Ay abur cuburları unuttuk şaşkın kızım. Biz keyfimizi yapalım yine de, gel. Bücür'ün maması da içinde mi, ödül maması?
Evet.
Al bakalım şunları. Biz keyfimizi yapalım ama ben yine de kontrol edeceğim buradan gittiler mi diye, tamam mı? Bekleyelim bakalım. Buranın da kapısını örtelim. Ay onlar balkonda kaldılar resmen Elif. Kapıyı kapatıyorum. Işıkları da kapatıyorum. Tamamdır. Şimdi buranın da kapısını kapatalım. Tamamdır. Kurtulduk galiba. Şimdi birazdan dışarıyı kontrol edeceğim. Eğer dışarıda da yoksalar gitmiş demektir. Bücür, resmen seni almaya gelmişler. Görüyor musun sen şunların yaptığını ya? Aa, Bücür ısırmaya başladı Elif.
Anne bak elime ne yaptı?
Neden böyle bir şey yapıyorsun Bücür? Elif, bizi onlar mı zan- Ay Elif sen de simsiyah giyinmişsin ninjalar gibi, seni onlar mı zannetti acaba?
Anne.
Dur hemen bakacağım. Elif dışarıya bakıyorum, tamam mı? Gitmişler mi diye bakacağım. Bakayım. Aa, dışarıda kimsecikler yok. Elif galiba gitmişler, kurtulduk. Bücür kurtulduk. Hadi keyif yapalım o zaman. Kumanda nerede? Hadi hadi hadi.